Çanakkale cephesine gelen askerlerin yaş ortalaması genellikle 19 ila 22 arasında yer almaktaydı. Ancak Osmanlı Devleti'nin sosyal yapısından kaynaklı olarak bu yaş aralığındaki askerlerin neredeyse büyük çoğunluğu evli, hatta bir bölümünde çocukları vardı. Bu nedenle aslında asker cepheye geldiğinde bir anda cephe gerisinde ailesini bırakarak Çanakkale cephesine gelmişlerdi. Bu durum aslında cephe içerisindeki askerleri bir yandan da aile hasretini beraber getirmekteydi. Ancak benzer şekilde durum belki tam tersiyle cephe gerisindeki anne babalara da cephe içerisindeki evlatlarının hasretini, özlemini bırakmaktaydı. Bu haliyle Çanakkale cephesindeki askerlerin özellikle cephe içerisinde belki de siper hatlarında en çok düşündüğü şeylerden bir tanesi de aileleri olmuştu. Buradaki aslında en önemli şey şu, özellikle bu yaş aralığının evli olması, ailelerinin bulunması ve cephe gerisinde evlatlarının olması. Onun için de bu hasret hali neredeyse yazılan mektupların tamamında yer aldığını göreceğiz. Hatta sadece onlarda değil, dönemin subaylarının yazmış olduğu günlük ve hatıralarda da aileleriyle mektuplaşmalarının mektup örneklerinin bir kısmını hatıra defterinin arkasına eklemek suretiyle, hatta bazen bunları liste yapmak üzere göndermiş olduğunu göreceğiz. Bazen de şunu söyleyebiliriz özellikle, bu gönderilen mektuplar aileye ulaşmadan cephede şehit olacak ya da son mektubunu yazarken şehit olacak ki Kerim Efendi'nin şehit olduğu Ağustos muharebeleri esnasında 13 Ağustos tarihinde 57. Alay Komutanı da ailesinden aldığı mektubu okumuş ve ailesiyle ilgili aklındaki o kurgu içerisinde son mektubu yazacağı zaman kendisi şehit olacaktır. Bu nedenle aslında aileler belki de ya da askerler cephe hattında belki de son mektuplarını yazacaklar ve belki de bu mektuplar okunmadan ya da Kerim Efendi örneğinde olduğu gibi 110 yıl sonra o hatıra defterinin arasından bugüne ulaşacaktır. Tabii şunu söylemekte büyük fayda var. Bu mektuplar niye önemli? Çanakkale cephesi içerisindeki askerlerin en büyük beklenti ve kaygıları şu: savaşmaktan korkmuyoruz, korktuğumuz sadece bir şey var, unutulmak. Aslında biz bu mektuplar vasıtasıyla askerin bu kaygısının ortadan kalktığını, 110 yıl sonra da olsa mektuplar vasıtasıyla 110 yıl önceki o ruh halini, cephe içerisinde ne hissettiğini de yeniden belki de anlamış, görmüş ve hissetmiş olacağız.